Yemen'de mahsur kalan Hataylı şoförlerin Arabistan'a geçişleri Yemen yönetimince engelleniyor. 12 Mayıs sabahı itibariyle geçişlerin sağlanacağı söylenen şoförlere şart koşuldu. Yaşananları mahsur kalan Hataylı şoförlerden Mahir Esmeroğlu yeni bir günde anlattı.
Sabah saat 5.30'da bize gelen bilgi, işlemleriniz bitti. Arabistan'a geçirmek için otobüslerinizi çalıştırıp Yemen gümrüğüne geçtik. Normalde zaten bizim pasaportlarımız Yemen gümrüğünde kalıyor. Yasa böyle Yemen'de. Çıkışımızı pasaportlarımızı veren yapışlar bize pasaportları dışarıda vereceğiz diye söyleyince işin içinde oyun olduğunu anladık. Her bir otobüse asker bindirip bu bölgeye, şu an bulunduğumuz bölgeye kadar getirdiler. Durduk, durmak zorunda kaldık. Nereye gittiğimizi öğrenmek için. Pasaport yok elimizde zaten. Bu bölgede normalde pasaportsuz geçemeyiz. Şu an bulunduğum bu bölgeye yetişince de sorunları geldi. Tampon bölgede bulunan 300 kişinin nakli söyleyen dedim. Para karşılığı onları taşır mısınız? Biz dedi kusura bakmayın taşımayız. Arabalar bizim değil. Başımızda da hareket edemeyiz. 15 dakikadan sonra artık şiddet etmeye, tehdit etmeye başladılar. Taşıyacaksınız, taşımazsanız hiçbir koşulda sizi Arabistan'a geçirmeyeceğini beyan ettiler.
Hataylı 38 şoför Yemen gümrüğüne girdi ancak geçişlerin sağlanması için şoförlerden tampon bölgedeki Yemenli 300 kişinin araçlarla Yemen'e nakledilmesi istendi. Aksi halde Arabistan'a geçişlerine müsaade edilmeyeceği söylendi. Durumu HRT Akdeniz'de anlatan Mahir Esmeroğlu, Yemen yönetiminin bu şartını kabul etmediklerini söyledi.
300 kişi sivil vatandaş, evet sivil vatandaş. Bunların araçları yaya geçen Arabistan'dan Yemen'e yaya geçen vatandaşlar. 300 vatandaş. Şu an Yemen gümrüğün içine alındık. Şu an Yemen gümrüğünün içindeyiz. Ama pasaportlarımızın tamamına el konulmuş pozisyonda. Pasaportlarımızın hepsi Yemen gümrüğünün elinde. Arabistan'dan çıkışı yapılan 300 Yemenli vatandaşın tampon bölgesi kalması dahilinde biz 38 şoföre şiddet ve zor kullanarak bu 300 tane Yemenlilerin intikalini, abire intikalini bizden zorla istediler, tehdit ederek. Biz de buna karşı çıktık. Bu vatandaşları biz taşımayacağız. Ne olursa olsun akıbeti biz bu vatandaşları taşımakla mükellef olmadığımızı beyan ettik. Tehditlerle karşılaştık. Peki. Şu an Yemen gümrüğündeyiz ve sizi hiçbir şekilde de hiçbir koşulda da Arabistan'a geçirmeyeceğimizi, hiçbir yerde götürmeyeceğimizi Yemen gümrüklerinden, Yemen sorumlularından, Yemen askeri sorumlusu.
Arabistan'da yaşayıp Yemen'e geçmek için tampon bölgede bekletilen 300 Yemenlinin Hataylı şoförler tarafından Yemen'e taşınmaması durumuna 38 Hataylı şoförün Arabistan'a geçişlerine izin verilmeyecek. Durum belirsizliğini koruyor.
300 kişi Yemenli, Yemen vatandaşlı. Bunlar daha önce Arabistan'daydı. Arabistan'dan çıkışı yapıldı, Yemen'e girişi yapılmak isteniyor. Ve şu an tampon bölgede.
Arabistan elinin bir mesafe var. 2 kilometrelik bir mesafedeler şu an. Onlar bir gün orada açıkta, arabaları yok, çadırları yok. Sağlık güvenceleri de yok. Onları Yemen'e geçirecek ellerinde araç olmadığı için bize zor kullanmaya çalışıyorlar. Onları taşımadığınız ölçüde biz sizi Arabistan'a geçirmeyeceğimizi söylediler, evet. Şu an beklemekteyiz. Belki 2 ay bekleyeceksiniz diyorlar. 3 ay bekleyeceksiniz diyorlar. Hala beklemekteyiz.
Hataylı şoförlere Yemen gümrüğünde kaba kuvvette uygulandı. Şartı kabul etmeyen şoförlere Yemenli yetkililer tarafından kaba kuvvet uygulandı. Yemenli yetkililerin silah çektiği olayda o anlar Hataylı şoförler tarafından kaydedildi.